Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlar, bugün yedi Ekim iki bin yirmi beş Salı. Gündemdeki konulara ilişkin basın toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Siz değerli basın mensuplarımızı ve ekranları başında bizleri takip eden aziz milletimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Basın toplantımıza teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Öncelikle Saadet Partisi kurucu Genel Başkanımız, ESAM Genel Başkanı muhterem büyüğümüz Recai Kutan'ı vefatının birinci yıl dönümünde rahmet ve özlemle anıyorum. Mekanı cennet, makamı âli olsun. Geçtiğimiz hafta itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi sekizinci dönem dördüncü yasama yılı başlamış oldu. Yeni yasama yılının ülkemize, milletimize ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bu yeni yasama yılı umuyoruz ki Gazi Meclisimizde istişare ile kararların alındığı ve milletimizin karşı karşıya olduğu sorunların bir bir çözüldüğü bir yasama yılı olur. Biz Saadet Partisi olarak bunu sağlayabilmek için gereken bütün özveriyi ortaya koymaya hazırız. Değerli arkadaşlar, dünyanın birinci gündemi hiç yoktur ki, hiç şüphe yoktur ki İsrail'in Gazze'de sürdürdüğü soykırımdır. Bugün yedi Ekim iki bin yirmi beş, Aksa Tufanı'nın ikinci yıl dönümündeyiz. İsrail'in yarım asırdan fazla süredir Filistin halkına reva görden Aksa Tufanı'nı doğru anlayabilmek mümkün değildir. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından bin dokuz yüz on yedi tarihli Balfour Deklarasyonu ile başlayan süreçte Filistin topraklarına sistematik olarak Yahudi göçü başlatılmıştır.
Önceleri turist, sonra yerleşimci aşiretler olan Yahudiler, dünyanın zengin Siyonist aileleri tarafından fonlanarak işgal ettikleri topraklarda İsrail devletini kurmuşlardır. Kuruluş aşamasında, kuruluş aşamasına kadarki süreçte ve günümüzde bütün zulüm ve katliamlarına rağmen hamileri tarafından fonlanmış, askeri olarak korunmuşlardır. Sapkın inançlarına göre bunların kölesi, işgal ettikleri topraklar ise güya onlara vaat edilen topraklardır. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı yıkacaklarına, kendi mabetlerini inşa ederek ve sözde dünya hakimiyetlerini perçinleyeceklerine inanmaktadırlar. Uzun bir süredir sapkın inançları gereği yapmadığı zulüm kalmayan bu örgütü dünya kamuoyu büyük ölçüde son iki yılda tanımıştır. Aksa tufanından önce de Gazze İsrail ablukası altındaydı. Gıda girişi sınırlı, enerji ve altyapı sorunları yaşamı imkansız hale getiriyordu. Mescid-i Aksa'nın altı oyuluyor, mescit İsrail askerleri tarafından baskına uğruyor, girişler kısıtlanıyordu. İbadet için gelenler taciz ediliyor, keyfi birçok uygulamaya maruz kalıyordu. İsrailli keskin nişancılar Gazze şeridinde oynayan çocukları kurşunluyordu. Suçsuz, günahsız masumları sokak ortasında katletmekten çekinmiyorlardı. Okula giden çocukları üniforma üzerindeyken gözaltına alıyor, yıllarca zindanlarda işkenceye maruz bırakıyorlardı. Halen de bırakıyorlar. Uluslararası raporların da teyit ettiği bütün bu zulümleri ve çok daha fazlasını sayabilirim. Ancak burada vaktimiz kısıtlı, sınırlı. Temel mesele aslında şudur. Sanki bütün zulüm Aksa tufanı ile başlamış gibi düşünenler ya geçmişi bilmiyor ya da gerçek, gerçekleri bilerek çarpıtıyorlar. Hamas, Gazze'nin egemenliğini koruyan tek silahlı güçtür. Tıpkı egemen bir devletin ordusu gibi meşrudur ve halkını koruma iradesine sahiptir. Değerli arkadaşlar, malumunuz bundan aylar önce Genel Başkanımız Sayın Mahmut Arıkan'ın bizzat duyurduğu Kaptan Saadet Rota Gazze adlı çalışmayla küresel sumud filosuna Türkiye'den katılacak gemileri milli görüşçü kuruluşlarımız organize etmişti.
Hazırlık süreci İspanya ve Tunus'taki eğitimlerin ardından filo Gazze'ye doğru yola çıktı. İspanya ve Tunus'ta katılımcı olarak bulunan milletvekillerimiz ve birçok arkadaşımız ana organizatörler tarafından filoya dahil edilmediler. Vekillerimiz sonrasında İtalya'dan hareket eden vicdan gemisiyle Gazze'ye doğru yola çıktılar ve şu anda yoldalar, Gazze'ye varmak üzereler. Ancak önemli olan filonun ablukayı kırması ve devletleri İsrail'e karşı yaptırıma zorlamaktı. Katılımcıların kimliğinden, mensubiyetinden ve her şeyden önemli olan şüphesiz ki Filistin davasıdır. Sumud Filosu'nun bütün katılımcılarını yürekten kutluyor. Bu hareketin dünya çapında yeni farkındalıklara vesile olacağına inanıyorum. Ancak gelinen noktada bazı hususları ifade etmekte fayda var. Amacı iktidarları İsrail'e karşı yaptırıma zorlamak ve İsrail zulmünü dünyaya duyurmak olan Sumud Filosu eylemi hiçbir kişisel şovun malzemesi haline getirilmemelidir. Bakınız, İspanya Sumud Filosu olayıyla ilgili olarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne şikayette bulunarak önleyici bir adım atacağını açıkladı. Uluslararası sularda bireylere yönelik her türlü saldırı hem ulusal hem de uluslararası hukuku ve özgürlük hakkını ihlal eder. Bu apaçık suçu işleyen İsrail'e karşı aynı girişimi iktidarımızdan da bekliyoruz ve sürecin takipçisi olacağımızı da buradan ifade ediyorum. Diğer yandan iktidarı İsrail'le bütün ilişkilerin sonla ilişkilerin sonlandırmaya, İsrail ordusunu ordusuna katılan çifte vatandaşları vatandaşlıktan çıkarmaya tekrar davet ediyoruz. Daha neyi bekliyorsunuz? Limanda vatandaşlarımıza işkence eden ve Türkçe konuşan İsrail askerleri belki de aynı zamanda Türk vatandaşıdır. Bunların bir an önce vatandaşlıktan çıkarılması ve yargılanması gerekir. İktidar bu konuda ivedilikle adım atmalıdır. İktidarın fiili adım atmak yerine şoveniz adımlar atmayı tercih ettiğini yıllardır takip ediyoruz. İktidardan şov değil, icraat bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, Milli Görüş Hareketimizin en önemli ilkelerinden birisi de şahsiyetli bir dış politika ilkesidir. Son zamanlardaki gelişmeler bu ilkenin önemini bir kez daha ortaya çıkarmıştır. Bugün baktığımızda Türkiye'miz ne yazık ki Amerika Birleşik Devletleri'nin F otuz beşi ile Rusya'nın S dördü, S dört yüzü arasında sıkıştırılmıştır.
Daha önce parasını ödediğimiz halde teslimatı yapılmayan F otuz beşlerin peşinden hala Birleşik Devletleri yollarını aşındırıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı daha önce tam on dört defa doğalgaz bulduk diye açıklama yaptı. Tabii bu açıklamalar genel, genelde seçim arefelerinde yapıldı. Şimdi aslında doğalgazı on iki bin kilometre ötedeki Amerika'da bulduklarını gördük. Ancak kırk üç milyar dolar karşılığında. Bu milletin geleceğini önümüzdeki yirmi yıl boyunca Amerika'ya ipotek edenler bu milleti hiç anlamamışlardır. Önümüzdeki yirmi yıl boyunca enerjide dışa bağımlı olacağımızı peşin kabullenen bir zihniyetin bir gün bile yönetimde kalması ciddi bir beka sorunudur. Ancak biz bu akla ziyan anlaşmaların kar zarar hesabı bir tarafa sadece Amerika istedi diye yapıldığını elbette biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri istiyor diye İsrail'e uygulanması gereken yaptırımları bir gecede İran'a karşı uyguluyorlar. İslam coğrafyasında akan kanın bir numaralı faili A B D ile dostluk kurup kendi komşularına sırt çeviriyorlar. Bu coğrafyaya barış ve huzurun A B D reçeteleriyle gelmeyeceği açıktır. A B D'nin gemisine binenlerin en başta kendi ülkelerine, sonrasında ise Gazze'ye ve İslam alemine merhem olamayacağı da ne yazık ki aşikardır. Değerli arkadaşlar, dışarıda olduğu gibi içeride de gündemimiz ne yazık ki iç açıcı değil. Milletimizin öncelikli problemi ekonomidir, mutfaktır, çarşıdır, pazardır. Enflasyon halen TÜİK'in rakamlarıyla bile yüzde otuz dört oranlarındadır. Sokakta hissedilen oran emin olun ki çok daha fazladır. Eylül ayında en çok zamlanan ürünler gıda ürünleri oldu. Gıda enflasyonunda teşhis yanlış olunca tedavi de yanlış oluyor. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, Eylül'de yüksek gerçekleşen aylık enflasyonda gıda fiyatları belirleyici oldu. Zira e, zirai don ve kuraklık kaynaklı gıda enflasyonu uzun dönem Eylül ayı ortalamasının üç puan üzerinde gerçekleşti ve aylık enflasyona bir virgül bir puan katkı yaptı diye açıkladı. Eylül'de fiyatı en çok artan yumurta, taze balık, tavuk eti, sıvı yağ, tereyağı ve çayın zirai don ve kuraklıkta ne ilgisi var Allah aşkına?
Hükümete göre zirai dondan en çok zarar gören meyvelerdeki fiyat artışı kuru meyvelerde yüzde altı virgül sekiz olurken taze meyvelerde yüzde eksi bir virgül on, yani düşüş oldu. Yaşanılan felaketleri kendi beceriksizliklerinin bir bahanesi olarak sunmakta üzerlerine yok ama iş zararları telafi etmeye gelince ortalıkta yoklar. Malumunuz Zirai Don Komisyonu olarak Türkiye'nin çoğu bölgesini ziyaret ettik ve zararları yerinde gördük. Sonrasında yayımlanan Cumhurbaşkanı kararıyla zararların karşılanacağı söylendi. Fakat ne yazık ki açıklanan rakamlar çiftçinin yarasına merhem olmadı, olacak rakamlar değildi. Yüz binlerce liralık kaybı olan üreticiye dekar başına beş altı bin lira vermek çözüm değildir. Bu çiftçinin aklıyla alay etmektir. Soruyorum buradan, yanmış bağın, kurumuş zeytinliğin, dökülmüş ürünün bedeli üç beş kuruş mudur? Çiftçi hangi borcunu kapatsın, hangi masrafını karşılasın? Üstelik zarar oranı yüzde yirminin altında olan köylünün destek dışında bırakılması da izah edilemez bir garabettir. Kamu kaynakları faiz ödemelerine oluk oluk akarken iş üreticiye geldiğinde kaynak yok denilmesini milletimizin vicdanı kabul etmez, etmiyor da zaten. Milletimiz borçlanarak yaşamını sürdürmek zorunda kalıyor. Yılın ilk dokuz ayında yedi virgül altı milyon yeni icra dosyası açılmış durumdadır. Vatandaşın borcu beş trilyonu aşmış durumdadır. Diğer yandan bu yılın ilk altı ayında sadece faize ödenen para bir trilyon yüz on bir milyar lira olmuştur. Milletin alın terini, çiftçinin, esnafın, işçinin emeğini faize ne yazık ki böyle akıtıyorlar. Değerli arkadaşlar, çiftçi demişken açıklanan pancar fiyatlarına da değinmeden geçmek olmaz. Biliyorsunuz, şeker fabrikalarının özelleştirildiği tarihten sonra ilk kez Rusya'dan şeker ithal etmiştik. O süreçte bu fabrikaların satılmasına şiddetle karşı çıktık. Ancak ne yazık ki çoğuna engel olamadık. Raflardaki organik şekerin yerini Amerikalı Cargill şirketinin şurubu alsın diye bunu yaptıklarını o zaman da ifade ettik. Şimdi de tekrar ediyoruz. Şeker pancarı demek, tarımdan hayvancılığa uzanan bir zincirin en önemli halkası demektir.
Şeker pancarı demek tarım ile hayvancılık arasındaki köprü demektir. Şeker pancarı demek organik şeker, hayvan yemi, gübre demektir. Bu kadar stratejik bir üründe maliyetinin altında fiyat belirlemek bütün sektöre darbe vurmak anlamına gelir. Üretim maliyetleri geçen yıla oranla katlanarak artmışken şeker pancarı fiyatı ton başına sadece yüzde otuz oranında artırılarak üç bin yüz T L olarak açıklanmıştır. Çiftçinin beklentisi ton, ton başına en az üç bin altı yüz Türk lirası civarındadır. Tarım ve hayvancılıkta uygulanan yöntemler çiftçiyi toprağa küstürüyor değerli arkadaşlar. Ancak şu gerçeği unutmamalıyız. Çiftçi toprağa küserse üretim biter. Çiftçi olmazsa gıda olmaz. İktidarı bir an önce bu yanlışlardan geri dönmeye davet ediyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin dört bir yanında milletimizle buluşuyor, dertlerini dinliyoruz. Biz daha çok dinleyen taraftayız. Bu yaz boyunca milletvekiliyle buluşuyor programlarımız, programlarımız kapsamında milletvekili arkadaşlarımızla sahadaydık. sekiz milletvekili, Saadet Partisi olarak söylüyorum, sekiz milletvekili seksen vilayete, bir ilimizi de yani İstanbul ilini de sekiz milletvekiliyle otuz dokuz ilçesini ziyaret ettik. Sahada gördüğümüz gerçek şu: milletimiz bir değişim istiyor. Saadet Partimize ciddi ciddi büyük teveccühler gösteriliyor. Her ay binlerce yeni üye partimize katılıyor. Bu da milli görüş iktidarına duyulan ihtiyacın en açık göstergesidir. Biz sadece eleştiren bir hareket değiliz. Bir çözüm, biz çözüm üreten bir hareketiz. Borç ve faiz ekonomisine karşı üretim ekonomisini, israf düzenine karşı tasarrufu, adaletsiz düzene karşı hakça paylaşımı savunuyoruz. Siyasetin merkezine ahlakı ve maneviyatı yerleştirmekte kararlıyız. Çünkü biz günü kurtarmak için değil, geleceği inşa etmek için siyaset yapıyoruz. Ve buradan sizler aracılığıyla sesleniyorum. Umutsuz olmayın. Çiftçimiz yeniden ayağa kalkacak, emeklimiz hakkını alacak, gençlerimiz iş bulacak, esnafımız yeniden nefes alacak. Bu ülke yeniden adaletle, bereketle ve huzurla buluşacak. Miadını doldurmuş bu düzenin yerine elbette adil düzen kurulacak. Bu duygu ve düşüncelerle basın toplantımızı nihayete erdiriyor. Katılımlarınızdan dolayı siz değerli basın mensuplarımıza, ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimize şükranlarımızı arz ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.